Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve lanetullahi ala a'daihim ecma'in. Minel âne ila kıyam yevmiddin. Allah ibadet ve itaatlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun. İlahi ve beşeri kanunlarda bir takım yasaklar konulmuştur. Örneğin beşeri kanunlarda bir takım sokak ve caddelere girilmez levhası bırakılmıştır. Bu levha insanlara orada tehlikenin var olduğunu ve girildiğinde cezai işleme tabi tutulacağını hatırlatmaktadır. Ve bu tebaleyle, bu işaretle insana hüccet tamamlanmış oluyor. Yani oraya girmesiyle cezanın kesilmesi, cezanın verilmesi kaçınılmaz oluyor. Artık hiçbir mazeret, hiçbir bahane kabul görmemektedir. Yüce Yaratan da Kur'an-ı Kerim'de bir takım şeyleri yasaklamıştır. Yani bazı yerlere girilmez levhası koymuştur. Bu girilmesi yasak olan yolun başına da kulları uyarmak için, insanlara hatırlatmak için, devamlı insanları uyarmaları için kitaplar, yüz yirmi dört bin peygamberler ve imamlar göndermiştir. Bunların görevi, ey beşer, ey kul, ey insanlar buraya girme. Burası yasak alandır. Buraya girmek tabiri caizse tehlikelidir diye uyarmaktalar. Bu girilmesi yasak olan şeylere baktığımızda, bu girilmesi yasak olan yol ve caddelere baktığımızda hepsi toplum, camia ve insanlarla alakalı olduğu, insanları, toplumu ilgilendirdiği caddeler, yollar, meseleler olduğunu görmekteyiz. Yani yüce yaratan toplum ve camiaya zarar veren, huzur ve emniyetine halel getiren her şeyi yasaklamıştır. Oraya girilmez levhası bırakmıştır. Kur'an-ı Kerim'deki girilmez levhalardan ilki gıybet etmeyin. Ve la yagtab ba'dukum ba'dan.
Kiminiz de kiminizin gıybetini yapmasın, arkasından çekiştirmesin, girilmez lefası bırakılmış. Gıybet hakikatta insanın acizlik nişanesidir. Birisi birisinin arkasından konuşuyor ise onun acizliğinin göstergesidir. Gıybet hakikatta insanın ne kadar da aciz ve değersiz olduğunun nişanesidir. Ayetin devamı niçin buraya girmeyin, niçin bu gıybet etmeyinin cevabını da vermiştir. Eyyuhibbu ahadukum en ya'kula lahma ahihi meyten fekerihtumuhu. Sizden biriniz ölü kardeşinin etini yemeyi sever mi? İşte bu iğrenip tiskindiniz değil mi bundan? Gıybet hakikatta budur. İnsan bir meyitin, ölen kardeşinin etini yemesidir. Çünkü senin dediklerine kalkıp cevap veremeyecek. Huzurunda değilsin ki. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim bura e, girilmez lefası bırakmış. Gıybet dedikodu vadisine girmeyin. Kur'an'daki girilmez lefalardan ikincisi alay etmeyin. Birbirinizden dalga geçmeyin. La yaskhar kavmun min kavmin. Ayet buyuruyor ki bir kavim bir başka kavimle alay etmesin. Onlarla dalga geçmeyin. İnsan etrafındakilerle alay ederek kendisini yalnızlaştırmaktadır. İnsan kendisine yapılmasından hoşlanmadığı şeyleri başkasına yapmamalıdır. Bizden dalga geçmesini nasıl istemiyor isek bizler de diğerlerinden dalga geçmeyeceğiz. Zararı nedir? Ayetin devamı cevabını veriyor. Asa en yakun hayran minhu. Belki de o, o dalga geçtiğin, o alay ettiğin kişi Allah nezdinde senden kat kat yücedir. O şahıs mümin, dindar birisidir. Sen Allah'ın salih kulunu rencide etmiş oluyorsun. Kur'an'daki girilmez lefalardan üçüncüsü yapmayacağınız şeyleri söylemeyin. Ya eyyühellezine amenu lima tekulune ma la tef'alun. Ey iman edenler, yapamayacağınız şeyleri niçin söylüyorsunuz?
İnsan söz ve kelamının tesirli olmasını istiyor ise amel etmediği, yapamayacağı sözleri söylememelidir. Kelamında tesir olmasını istiyor isense yaptığın, amel ettiğin şeyleri söyleyeceksin. Bugün genel olarak neden alimlerin söz ve kelamının tesirinin azlığının da nedeni buradadır. Alim güzel konuşma yapıyor, güzel hutbe okuyor, güzel sözler söylüyor ama kendisi amel etmiyor. Yapmadığı şeyleri insanlara söylediği için insanların kalbine oturmuyor. Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselamın niye sözleri şifaydı insanların kalbine? Çünkü Ehl-i Beyt aleyhimussalatu vesselam yaptıkları şeyleri söylüyordular insanlara. Bizim büyük alimlerimiz niye sözleri etkili olmaktadır? Fakihlerimizin yaptığı şeyleri söylüyorlar. Gece namazı kılın dediğinde kendileri kıldıktan sonra insanları gece namazına davet ediyorlardı. Ayetin devamı bunun nedenini de açıklıyor. Niye yapmadığımız şeyleri söyleyelim? Kebura maqtan indallahi en taqulu ma la tef'alun. Yapamayacağınız şeyleri söylemeniz Allah katında büyük bir nefretle karşılanır. Allah'ın en çok nefret ettiği bir şey budur. Yapmadığın bir şeyi insanlara söylemen. Yapamayacağın bir şeyi insanlara söylemen. Kur'an'daki girilmez levhalardan dördüncüsü çirkinliğe, fahşeye, nameşru işlere, zinaya yaklaşmayın. Ve la tagrabu zina. Zinaya yaklaşmayın. Zina toplum ve camianın ahlak ve edebini derinden etkilemektedir. Bu hastalığa müptela olan her iki cihanda perişan olmaktadır. Hem dünyada şahsiyeti, dünyada insanlığını kaybetmektedir. Kıyamette ise en büyük azaba çarptırılacak olanların arasında yer alacaktır. Yüce Yaratan bu hastalığa müptela olunmaması için nikahı akiti helal kılmıştır. Beşer ihtiyacını şer'i yollarla gidermelidir. Zina hakikatta aile, ailenin temelini bozmaktadır. Ailenin huzur ve mutluluğuna halel getirmektedir.
Ayetin devamı şöyle açıklıyor nedenini. İnnehu kâne fâhişeten ve sâ'e sebîlen. Şüphesiz o, o zina çirkin bir hayasızlık ve kötü bir yoldur. Ondan daha çirkin bir yol yoktur. Ondan daha çirkin bir gidişat yoktur. Kur'an-ı Kerim'deki girilmez levhalardan beşincisi zan etmeyin. İctenibu kethiren minezzan. Zannın bir çoğundan sakının. Dünya, toplum ve ailelerin huzur ve mutluluğu için zan hastalığı tedavi edilmelidir. Bugün ailevi sorunların, sıkıntıların ana nedeni eşlerin birbirine karşı zanda bulunmalarıdır. Hanelerdeki ana meselelerden birisi eşlerin aile içinde birbirlerine karşı zanla bakmalarıdır. Bu hastalık tedavi edildiğinde hane gerçek huzura, mutluluğa kavuşur. İnsan manevi huzur ve mutluluk bular. Niçin zannetmeyelim? Ayetin devamı cevabını veriyor. İnne ba'za zanni ismun. Zannetmeyin. Çünkü zannın bir kısmı günahtır. Vebaldır, büyük günahtır. Kaçının bu zan hastalığından. Ailenin içerisine girmesine asla izin verilmemelidir. Kur'an-ı Kerim'deki girilmez levhalardan altıncısı ise vela tecessesu. Gizli olanlarınızı araştırmayın. Toplum, camia, hanenin mutluluğu için herkes birbirinin gizlisini araştırmamalıdır, kapatmalıdır, örtmelidir. Yüce yaratan insanın bu kadar gizli şeylerini açığa vurmazken biz ne haktan insanların gizlisini, saklısını araştırıp onu açığa çıkarıp ifşa edelim? Hangi hakka sahibiz biz? Yüce yaratan insanların gizliliğini örtmüştür. O settarel uyub, hataları örten Rabbim örtmüştür, kapamıştır. Biz ne hakla etrafımızdakilerin ayıbını, hatasını çıkarıp ifşa edelim? Ya men azharel cemil ve satarel kabil. Allah'ın sıfatlarındandır. Ey Rabbim, ey güzellikleri açığa çıkaran Rabbim, ey çirkinlikleri örten Allah. Allah'ın bu sıfatıyla sıfatlanmalıyız. Allah'ın Allah'ın bu ahlakını günlük yaşamımıza aktarmalıyız.
Kur'an'daki girilmez levhalardan yedincisi ise arkadan çekiştirmeyin. Veylun likulli humazetin lumeze. Arkadan çekiştirip duran, kaş göz hareketiyle alay eden her kişinin vay haline. Bu ayet toplumun ana sorununu, ana hastalığını zikretmiştir. Parmak basmıştır. İnsanlardan dalga geçmek, insanlara kaş göz işareti yapmak, insanları tahkir edecek hareketler yapmak. Evet, günümüzün ana sorunu maalesef biri de budur. Bunlara dikkat edilmelidir. Saadet ve kurtuluş için bu girilmez lefalarına dikkat edilmelidir. Kısacası Kur'an-ı Kerim'de şu yedi yere girilmez lefası bırakılmıştır. Gıybet etmeyin, alay etmeyin, yapmayacağınız şeyleri söylemeyin, arkadan birbirinizi çekiştirmeyin, zan etmeyin, gizli olanınızı araştırmayın, zinaya yaklaşmayın. Allah bizleri ilahi ayetlere amel eden salihlerden karar kılsın. Vesselamu aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu.